İki milletvekili seçim dönemi arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde boşalma olması halinde yapılan seçimdir. A.
Ara seçim.
Doğru. Kuvvetlerin sert ayrımına dayanan hükümet sistemi. B.
Başkanlık sistemi.
Doğru. Yürütme yetkisi ve görevinin sahibi. C.
Cumhurbaşkanı.
Doğru. Savaş halinde dahi dokunulamayacak haklar. Ç.
Pas.
Kamu hizmeti niteliği taşıyan özel teşebbüslerin kamu yararını zorunlu kıldığı hallerde devlet kamu mülkiyetine geçirilmesidir. D.
Devletleştirme.
Doğru. Herkesin oyunun bir sayılması anlamına gelen anayasal ilke. E.
Pas.
Yarı başkanlık sistemi uygulayan ülke. F.
Fransa.
Doğru. Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren belli bir konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi. G.
Genel görüşme.
Doğru. Ülkemizde sadece anayasa değişiklikleri için kullanılan yarı doğrudan demokrasi aracı. H.
Pas.
Daha çok gayrimüslimler için haklar tanıyan anayasal belge. I.
Anayasal belge. Islahat Fermanı.
Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yöntemsel bağımsızlığının göstergesi olan metin. İ.
İçtüzük.
Doğru. 2016 yılında İçişleri Bakanlığı'na bağlanan kolluk kuvveti. J.
Jandarma.
Doğru. Ayrıntılı anayasa. K.
Kazuistik anayasa.
Doğru. İlk kez 1924 Anayasası'nda 1937 yılında yapılan değişiklikle giren din ve devlet işlerinin ayrılması ve din hürriyeti anlamına gelen ilke. L.
Laiklik.
Doğru. Yasaların Ruhu adlı eseriyle kuvvetler ayrılığı prensibini ilk kez sistematik biçimde analiz edip kavramlaştırarak kurumsal temele oturtan Fransız siyaset bilimci M.
<laughs> Geliyor mu? Pas.
Tamam. Jellinek'in sınıflandırmasında kişi hakları N.
Pas.
Bir birleşimin ara ile bölünen kısımlarından her biri O.
Pas.
Anayasa siyasi parti üyesi olabilen ancak sadece partilerin merkez organlarında görev alan kamu görevlisi. Ö.
Öğretim görevlisi.
Doğru. Meclisin kanun dışında aldığı kararlar. P.
Pas.
2005 yılında anayasaya eklenen düzenleyici ve denetleyici kurul. R.
Pas.
Tamam. Bir davaya bakmakta olan mahkemenin uygulanacak bir kanun ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin hükümlerini anayasaya aykırı görmesi ve taraflardan birinin ileri sürdüğü aykırılık iddiasının ciddi olduğu kanaatine varması halinde Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda vereceği karara kadar davayı geri bırakması. S.
Somut norm denetimi.
Harika. Doğru. Anayasa değişikliklerinin Anayasa Mahkemesi'nce hangi yönden incelenir? Ş.
Şekli.
Doğru, şekil. Bir demokrasi türü T.
Pas.
Hangi örgüte taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler hariç olmak üzere vatandaş suç sebebiyle yabancı bir ülkeye verilemez? U.
Pas.
Anayasaya göre emeğin karşılığı Ü.
Ürün.
Pas geçelim. Bir sosyal devlet aracı V.
Ve pas.
Üyelerin tamamı hakimler ve savcılar kurulunca seçilen yüksek mahkeme Y.
Yargıtay.
Doğru. Angarya yasağı hangi başlık altında düzenlenmiştir? Z.
Pas.
Savaş halinde dahi dokunulamayacak haklar Ç.
Pas.
Herkesin oyunun bir sayılması anlamına gelen anayasal ilke E.
Eşitlik ilkesi.
Eşit doğru, devamını da getirelim.
Eşit oy ilkesi.
Evet. Ülkemizde sadece anayasa değişiklikler için kullanılan yarı doğrudan demokrasi aracı H.
Halk oyu.
Harika. Yasaların Ruhu adlı eseriyle kuvvetler ayrılığı prensibini ilk kez sistematik biçimde analiz edip kavramlaştırarak kurumsal temele oturtan Fransız siyaset bilimci M.
Montesquieu, Montesquieu.
Evet, <laughs> doğru.
<laughs>
Doğru.
Tam söyleyemiyorum ama.
Jellinek'in sınıflandırmasında kişi hakları. N. Pas geçebiliriz.
Pas.
Bir birleşimin ara ile bölünen kısımlarından her biri. O. Düşünebiliriz.
Ortası.
Hayır.
<laughs> Pas. <laughs>
Meclisin kanun dışında aldığı kararlar. P.
Parlamento kararı.
Harika. 2005 yılında anayasaya eklenen düzenleyici ve denetleyici kurul. R.
RTÜK.
Evet, doğru. Bir demokrasi türü. T.
T, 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 pas.
Efendim? Hangi örgüte taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler hariç olmak üzere vatandaş suç sebebiyle yabancı bir ülkeye verilemez? U.
Uluslararası hukuk.
Uluslararası. Doğru.
Uluslararası
Devamı da var.
Uluslararası koruma.
Hayır, pas geçiyoruz.
Pas.
Anayasaya göre emeğin karşılığı Ü.
Pas.
Bir sosyal devlet aracı V.
Pas.
Angarya yasağı hangi başlık altında düzenlenmiştir? Z. Son artık son saniyeler. Savaş halinde dahi dokunulmayacak haklar Ç.
Çekirdek haklar.
Doğru. Jellinek sınıflandırmasında kişi hakları ne? Son saniyeler artık.
Pas.
Bir birleşimin ara ile bölünen kısımlarından her biri O.
Gelmiyor o. <laughs>
Düşünün.
Otur or, oturum.
Doğru cevap.
Aa, <laughs> Anayasada oturum.
Doğru cevap ve süre de bitti zaten. Kutlarız. Tebrik ediyoruz sizi.